Allah kolaylık versin inşallah. İşiniz gücünüz rast gitsin. Çalışanlara verelim. Siz geziyorsunuz abi. Çalışıyor musunuz? <laughs> Tamam, size de vereyim. Buyurun. Kardeşim ikram edelim de biraz ağzınız tatlansın. Biraz dinlenmiş olun siz de. Ablacığım buyurun, afiyet olsun. Bir tane ablamız daha var, ona da verelim. Ablacığım buyurun, afiyet olsun. Şifa olsun inşallah. Biraz dinlenin haydi. Kıymetli hemşerilerim, Anadolu mahallemizde kapalı pazarın üzerinde Başakşehir Çam Sakura Hastanesi ile birlikte yaptığımız bu sağlık ocağımızı, İki Nolu Eğitim Aile Sağlığı Merkezimizi inşallah kısa bir süre sonra hizmete alacağız. Tefrişatını bitirdik, temizlikleri yapılıyor. Hekimlerimiz de belli. İnşallah buradaki hemşerilerimizin, Anadolu mahallesindeki hemşerilerimizin kullanımına sunacağız. Burası mini bir hastane oldu. İnşallah burada tüm birimleriyle hizmet verecek ve vatandaşımızın ihtiyacını da görecek. Hayırlı uğurlu olsun. Burada kaç tane muayenehane odası var?
Başkanım, 3 tane muayenehane odası düşünülüyor burada.
Tamam.
Yemekhane var.
Tamam.
Orada bir laboratuvar var.
Tamam. Elinize sağlık. Bir şeyimiz kalmadı. Temizlik yapıldığına göre.
EKG cihazını da biz aldık başkanım.
Öyle mi?
Evet.
EKG de çekiliyor değil mi burada?
Evet.